Merhaba arkadaşlar. Araba magneti aldım. Tabii ki telefonu tutan magnet. Genelde aldıklarım hiç böyle bir araba sürerken göstermiyordu. Ya da benim seçtiklerim yanlıştı. Bunu böyle denemek istiyorum. Bazen canım sıkılıyor araba kullanırken. Araba kullanmak sanki benim hiçbir şey yapmıyormuşum gibi gelen bir durum. O yüzden uzun yol gitmeyi sevmiyorum. Genel olarak da Tuğba'ya kullandırırım arabayı. Ben de yanında hala telefonda çalışırım. E-mailler, şunlar, yazılacaklar, görüşmeler yaparım yanında. O yolculuğu değerlendiririm. Ama ben kullandığım zaman arabayı sanki o yolculuk boşa geçiyormuş gibi geliyor. Yani o zaman boşa geçirmişim gibi geliyor. Halbuki tabii ki ciddi mesele araba kullanmak. Gerçekten dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bir anlık dalgınlık, bir anlık gaflet Allah korusun başkalarının canına ya da kendi canınıza sebebiyet verebilir. Ya da canına sebebiyet vermese bile çok sakat kalanlar, ömür boyu o kazanın etkisinde kalanlar oluyor tabii ki. Rabbim öyle durumda olan insanlara şifa versin. Rabbim bütün insanlara şifa versin. Aslında maddi, manevi, bedensel ve ruhsal, hem fiziksel ve ruhsal şifa versin. Kalben şifa versin. Kalbimiz değil mi? Çok güzel bir konu aslında. Kalbimizin de düşünebilir olduğunu daha yeni yeni keşfediliyor. Ki yıllar önceden büyük alimler ve Peygamber Efendimizin bahsettiği halde bilimsel olaraktan yeni ortaya çıkıyor diyelim. Kalbimiz düşünebiliyor, hissediyor. Kalbimizin ne kadar kıymetli bir karar merci olduğunu yeni yeni diğer insanlar da keşfediyor diyelim. Kur'an okuyanlar zaten bunu biliyordu. İlmi ile ilgilenenler zaten bunu biliyordu. Diğerleri de bunlara dahil oldu diyelim. Kalbiniz güzelleşsin, şifalansın. Kalbin güzelleşmesi, şifalanması için de biliyorsunuz ki ne diyor? Yetim başı okşayın. Bir insanın kalbi çok sertse, merhametsiz ise mutlaka yetim başı okşasın. Yani yetim sevindirsin, yetim karnı doyursun, yetimlerle ilgilensin, öksüzlerle ilgilensin. Diyorum kıymetli arkadaşlar, bu arada eve yetişmem gerekiyor. İftar sofrası kurmam gerekiyor. Ikea'dan çıktım, biraz evde oturmasını düzenlemek istediğim, değiştirmek istediğim şeyler var. Mobilya değil de yastıklar, yastık üstleri gibi biraz değişiklik her zaman iyi geliyor. 3-5 şey değiştiriyorsunuz, evin yeni havası oluyor. Psikolojinize de iyi geliyor. Bu yüzden böyle hanımların ara ara evdeki bir şeyleri değiştirmesinden hiç rahatsız olmayın. Tabii çok pahalı şeyler değillerse, <laughs> her zaman her ay çok pahalı şeyler oluyorsa tabii sıkıntı olabilir ama bu şekilde değildir. Ara ara belki böyle sohbetlere değiniriz. Çok da uzatmayayım.
Konuyu kısa videolar her zaman daha iyidir diye düşünüyorum. Bazı konular tabii kısaltmakla olmuyor. Ama Rabbim hepimizin iyiliğini, şifasını versin. Maddi, manevi. Tüm dertlerimize şifa versin Rabbim. Bu Ramazan gününde de, bu mübarek günlerde de kimin ne sıkıntısı varsa gidersin. Allah'a emanet olun canım.